Arkadaşlar gördüğünüz gibi inik köpekler ne güzeller bakın. Ne güzeller. Öbürünü de göster. Bak arkadaşlar şimdi top bende bakın. Top bende. Bakın şimdi nasıl hemen getirecek. Sen, senin adın ne? Hadi biraz uzaktan çek. Bir, iki, koç. Hadi, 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 hadi. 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 No, no. Aa, hadi, hadi. Hadi, hadi. Hadi. Ver bana, ver bana. Ver bana. Ver bana canım benim. Ver bana. Aferin, merci. Şimdi alacak mısın sen bunu? Alacak mı? Atayım mı? Hazır, başla. <laughs> Şaka yaptım. Hadi alın. Hadi al canım. Tamam at bana, at bana. Aferin. At bana. No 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 no. Pas, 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 pas. Pas. At, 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 at. Aferin. Teşekkürler. Arkadaşlar şu an sizler için bu videoyu çekiyorum. Ee, maç bitti ama gene çektim. Videonun önünde görüyorsunuz zaten. Şimdi maça gideceğiz. Bir daha bakın. Top ama parçalamışlar, paramparça etmişler. Sizlerin adı ne? Seninki Boncuk olsun, seninki de Ali Hasan olsun. Orada da koç var. Bir, iki, papa. Şimdi biraz uzağa atacağım, tamam mı canlarım? Aa, bir tane daha getirdi. Ay Zeki'ye bak. Zeki'ye bak. Onu, yok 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 bunu istemiyorum. Öbürünü ver. Öbürünü ver bana. Ver onu. Aferin, ver onu. Pas pas pas. Pas mı? Pas pas. Merci. Şimdi bunu tutacaksınız, tamam mı? Koşun bakayım onların. <laughs> Tuttu. Ver hadi. Yok yok alma alma sen alma. Tamam seni seviyorum. Tamam ben seni seviyorum. Gel gel gel. Aa atamıyorsun. Tamam ben alacağım. Aa, teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi gidin oradan alın bakayım. <laughs> Ne güzeller değil mi? Şimdi arkadaşlar top oynamaya gidiyorum ve doksanlık atacağız. Challenge yapacağız. At bakayım canım benim. At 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 sen at sen. Aferin. Sizin adınız harika köpekler.
Dur bunu da alayım.
Ya öbür ikisini at. İkisini birlikte atalım. Ver.
Bekle.
Sen de at tamam. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
İki tane top lan. Öbürünü al almadılar. Seninkini almadılar.
Veri gerekmez.
Öbürü gerekmez diyor. Ver bakayım canım. Ver. Teşekkürler. Şimdi sizlere oynatıyorum, tamam mı? Hadi bakayım. Şimdi oynatacağım sizi. Pa. Hayır. Git kaç lan. Kaç lan. Kap canım. Kap canım. Kap canım. Aa, öbürü kaptı. Öbürünü tanıslamıyorlar bile. Ver. Oraya atma. Oraya atma. Olmaz. Ver bakayım sen. Sen ver. Kafanla at. Aferin. Yetişemiyorum. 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 Aa yetiştim.
<laughs> Zeki.
Koş al. Tamam sen ver. Sen ver. Sen ver. Elime ver ama. Elime ver. Aa teşekkürler. O, koş al lan. Kap, kap oğlum. Kap oğlum. Kap oğlum gel. Gel oğlum kap. Sizlere alkışlıyorum oğlum.
Gel gel seni seveceğim. Canım benim. Hadi ver bak. Şimdi beni e, tamam arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çılgın bir oyun kanalındayız.
Bugün sizlerle çılgın bir oyun kanalındayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doksanlık atma challenge'ı. Arkadaşlar kim en çok doksan üç hakkımız var arkadaşlar. üç tane doksanlık atan arkadaşlar o rekoru kırıyordur. Yani e, bizlerle birlikte arkadaşlar. İzlediğiniz için sizleri seviyorum arkadaşlar. Videomuza geçelim. Tamam, bak. Gel buraya. Şimdi arkadaşlar taş kağıt makas yapacağız. Buraya gel. Taş kağıt makas.
En güvendiğim şey taş arkadaşlar, taş.
Taşmış. Hadi bakayım. Yap. Arkadaşlar iki kamera var. İki telefon pardon. İkisi de gösteriyor. Bakalım. Arkadaşlar bayağı sığıyordu. Getir bakayım topu. Arkadaşlar ben videoda e, görürsünüz, görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Ben attım. Yani attım arkadaşlar yüzde yüz.
Arkadaşlar sıyırdı ya.
Evet bu sığırdı. Ha, şu an ben atacağım.
Şimdi Halil atacak.
Sen görürsün.
Oğlum böyle doksanlık mı atıyor?
Ben ne bileyim oğlum, uç vurdum. Boş ver. Daha kimse atmadı. sıfır sıfır yazıyor bakın. Ekranda yazıyor. Ben sıfır, o sıfır. sıfır sıfır. Rüstem'den Halil de yazıyor üstünde. Onları görürsünüz. Hadi. Hadi girmedi, girmedi ve girmedi.
No.
Ve girmedi. Yani atmam şart. Çünkü hareketimi yapacağım. Lan!
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Lan! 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 Yapma.
Şaka yap. Ben de.
Arkadaşlar artık her gün ve her gün ve her gün video gelecek. Arkadaşlar abone gelse de gelmese de bu video sizlere geliyor arkadaşlar. Hem sizi eğlendirmiş oluyorum ve hem sizlere seviyorum arkadaşlar. Siz benim ailemsiniz. Bunu bilin. Ne ailesi koyayım? Çılgın ailesi.
Hadi ben de.
Hadi bakayım. Oğlum ben atamayacağım galiba. Biraz yoruldum. Oğlum atamıyorum ya.
Oğlum niye ortaya atıyorsun?
Atamıyorum. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şimdi, şimdi görürsünüz. Ben sizler için atacağım onları hepsini.
Biraz yaklaşacak mı, ne yapacağım?
Yok.
Yaklaşacak mı biraz?
Ha?
Yaklaşacak mı?
Yok yok yaklaşma. Aynı yerden. doksanlık doksanlıktır.
Oraya atmaya çalışayım mı? Yok yok.
Yok oraya.
Benim güvenim bu doksanda.
Telefona değseydi sıçardım. Çünkü orası kamera. İki kamerayla çekiyor artık. İki kamera. Üç. Sonra dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar şimdi görün. Başlıyorum. Action başlıyor. Action başlamıyor. Toplan topu.
Arkadaşlar Halil fazla yanlara falan atamıyor. Anca ortaya ve dışarıya atıyor. Arkadaşlar sıra bende.
Arkadaşlar şimdi ben atacağım. Şimdi ben zaten şampiyonum doksanlıklarda. Atamadı. Pardon, atamadı. Atamadı. Dur. Mikrofona yaklaşalım biraz.
Bismillah. Ben atacağım arkadaşlar, eminim yüzde yüz.
Sizin için geliyor.
Sizin için girmiyor.
Yok. Ben yorgunum. Fazlasıyla da yorgunum. Biraz kamerayı çekelim. Evet, tam bu şekilde.
Evet, bende sıra. Çok güzel.
Çok kötü. Topu aldığında hep keseceğim ha. Arkadaşlar durum sıfır sıfır. Nedense. Wow! Neden girmedi be? Görmüşsünüz arkadaşlar, üç metre kaldı ve girirdi. Ama yapıyorum. Yapacağım çünkü şimdi başladım. Rekor zamanı.
Ve bende sıra.
Bana ne yaptın? Topun tamına koydum. Evet. Evet. Patladıysa seni sikeceğim.
Geri gel oğlum. Burayı keseceğim. Ben de seni kesip keseceğim.
Şimdi bende sıra.
Derece on dokuz ya yirmi öyle bir şey. Oha. Ne güzel doksanlık atacağım ha. Ver ver. Kandırdım seni. Arkadaşlar doksanlık atacağım ama ortadan geldi ve direkt çarptı. Arkadaşlar direğe atan bir yetenektir. Hep direkt atan yetenek arkadaşlar. Yeteneğe bak. Şu an üstümüze uçak geçiyor. Tamam. Arkadaşlar çılgın ailesi için şey yaptım, hareket, nasıl diyeyim, hareketler işte. Enes Batur böyle yapmıştı. Ben de yapacağım arkadaşlar. Ee, videoda görürsünüz. Hadi başla.
Ben de.
Ha.
Nereye atıyorsun sen? Nereye?
Ben ne bileyim oğlum işte yan çarptı. Nasıl attım ben oğlum? Ne yaptın? Hadi hadi. Atak bakayım. doksanlık atmadık hiçbirimiz. Mükemmel bir hedef değil. Çünkü biraz yaklaşalım.
Oraya tam izimi atacağımız şey. Biraz daha. Tamamdır. Oraya atacağız.
Ama atamıyorum. Arkadaşlar milimetre kaldı be. Oh, sıcak bayağı. Bayağı. Ha, havada zıplıyorum. Havada zıplıyorum. Topla beraber zıplıyorum. Hadi gidelim atak. Çok çok sıcak.
Oraya atacağım. <clears throat> Oraya atacağım. Oy.
Gene benim gibi attı.
What the? Arkadaşlar bu ne be? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Top geldi bakın. Yavaşlatacağım. Yavaşlatacağım. Evet. Bu hizaya geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaşlattım ve gördünüz mü? O hizaya geldi. Bu bir yalandır. Bir hiledir. Şimdi ben atacağım. Arkadaşlar üç doksanlık çok biliyorum ama bayağı video çekeceğim artık. Çok. Oğlum o ne lan? Top elli metre uçtu. <laughs> Çıkacaktı, komşuların evine gidecek sen ona.
Ben de.
At.
Oraya atmayı deneyim ben.
Oğlum yerli atıyorsun hep. Öyle gol olmaz.
Hadi bakayım.
Ben de oraya atmayı deneyeceğim. İşte bu! İşte bu rekor! İşte bu bir! Ailemsiniz! Ailemsiniz. Attım işte. Ben onlara, ben sana ne, size ne dedim arkadaşlar, şakaydı. İşte şimdi başladım. Rekorum bir sıfır. İki golüm kaldı. Atayım da kazanayım. No! Bayağı. Ay. Arkadaşlar attım. Billahi attım. Şimdi bir daha atacağım. Allah Allah, yer kaygı.
Salak mısın nesin?
<laughs> Kaydım be. O kadar kötü kayılır mı? Dengem yok. Dengesiz.
Dengesiz misin oğlum?
Dengesiz. Bak oraya yeni gelenin şeyini koyacağım. Ha gördün, Korkut dede işte o. Dengesiz. <laughs> Komik oldu galiba. O ne lan? Adam oraya hedef alıyor. Sola hedef alıyor, sağa vuruyor. Heh.
Oğlum Messi olsaydı Ronaldo ne atardı be? doksanların anasını ağlatırdı doksanlıkların. İşte bu! İşte bu! İki! İki tane! İki! İşte bu arkadaşlar. İki. Bir doksanlığım kaldı ve kazanıyorum. Beni yenen yok. Ben burada oturayım da rahatım şu anda. Yendim mi seni Rüstem Efendi?
Daha bir gole kaldı.
Hadi at. Arkadaşlar atacağım mı atamayacağım mı bilmiyorum. Attığım doksanlıkların hepsini yavaşlattım ha. Haberiniz olsun. üç doksanlık. üç doksanlık be. Dünya rekoru. <laughs> Bunu da atayım da rahatlayayım. Bu uzak. Böyle. İkinci kameradan konuşuyorum. Nasıl doksanlık attım? Hareketimiz şu. Budur arkadaşlar hareket. Hareket budur. Attım. Zaten burada da gözükür. Hadi başlayalım. Hadi. At, at. Ben atayım sen. At bakayım. Sen de ona arkadan bakayım. Hadi at bakayım. No! Oraya bakın arkadaşlar, vurduğunda lov lov. Şimdi bende sıra. Son hedefim, son hedefim. Kazanabilir miyim bilmiyorum. Kazanırım. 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 O nedir?
Arkadaşlar topun hiçbirini atamıyorum. Girecekti ama girmedi. Ne yapak?
Harekete bakın arkadaşlar.
Allah şıkı. Şıkı gol. Yani şaka. Hadi. At bak. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Atıyor mu? Lavuk. Atıyor mu? Atıyor mu? Lavuk.
Arkadaşlar on yedi dakika oldu. Gördüğünüz gibi on yedi dakikayla kadar çekiyorum. Pam pa pa pam pa pam pam pa pam pa pam pa pa pam pa pam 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 pa pam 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 pa.
Şimdi arkadaşlar atayım da kurtulayım be. Son gol atılmaz oldu. Oğlum son gol atılmaz oldu be. Demiş ya, top kendi kendine geliyor. Ben kendimi yorutmama gerek yok. Top kendi kendine geliyor. Ama atacağım. Sizlere söz veriyorum. Bakın. Söz veriyorum sizlere atacağım. Melo!
Oğlum
Kaç kere vuruyor lan ona ya? Çocuk bir deha.
şanssızlığa bakın arkadaşlar. Hep o direğe değiyor. Bir içine girsin. doksanların dirine değiyor. Aynı benim gibi.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Hoş geldin.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bu ne oğlum? Bu ne be?
Telefonun şeyi bitmedi mi?
Ben ne bileyim.
Oğlum ne kadar şanssızlık lan. Üç kere oraya attım.
E ben de ne kadar attım? Görmedin mi oğlum? Arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra bende.
Ben buradan bakacağım. Bakmak istiyorum. Bu ne lan? Ne oğlum? Sen de orada dur. Top vermek için böyle daha kolay. Zekiyim ya ben. Kaç video oldu? kırk mı oldu? Galiba kırk oldu. kırk e, video oldu. elli sekiz aboneyim. Güzel. Kaydım lan. Hop. Kaydım be arkadaşlar. Kaydım. Hadi.
Ben de sıra.
At. Lavuk.
Oğlum kayıyor ya bu ayakkabı.
Arkadaşlar bu arada Paris Saint Germain, Paris bilirseniz Mbappe.
Hadi. Bu ayakkabı kaydırıyor beni. Çıkarmam lazım. Hah, yerin dengesini buldum ya. Ayakkabıları da oraya koydum salak gibi. Hadi.
Ben de sıra.
Atamıyor arkadaşlar. Ah! Ah! Ah!
At. Al al gidiyor gidiyor.
Atabileceğim mi atamayacağım mı bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama atacağım. Çünkü e, kaymayacağım artık. Dengem yerinde. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Ya bu ne lan?
Ah. Evet. Atış sırası bende.
At. Evet, ben burada bekliyorum onu. Bir tane bile atamadım be. Bir tane at kurtula kal. Ben bir tane atayım kurtarayım be. Hadi atayım ben şimdi. Atacağım eminim. Eminim atacağım. Yeter artık. Attım. İşte bu. Bitirdim arkadaşlar. Bitirdim. İşte Çılgın ailesi. Çılgın bir oyun kanalı. Çılgın oyun kanalı abonesi. Çoklanacak. Yok. Şimdi videoda bakarız. Durun. Yakın, biraz yakınlaştırarak orayı. Evet yakın. Yavaşlattım. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte doksanlık işte bu. Arkasına tam değdi ama bir şey olmaz. Kazandım. Biraz yaptım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim yandı. Ama ben kazandım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kaydırıp aşağı böyle kaydırıp orada göre, görebilirsiniz. Ve zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Siz benim ailemsiniz. Hoşçakalın. Bakın nasıl kapatacağım artık hep videoyu.